Koç burcunda bu hafta, Ateş grubunun öncüsü olarak dayatmalara göre hareket etmediğini en iyi şekilde göstereceğini ifade edecek. Bu haftanın ilk günlerinin nasıl geçtiğini anlamayabilirsin. Sabit burç, ahenkli etkileşim, para, finans, ekonomi, muhasebe, güven, anlaşmalar konusunu belirleyecek. Aile içerisinde sakin konuşmaların bugünlerde istemeden birilerine dokunabilir. Memnun kalmadığın olayları eleştirmeye çok açıksın, biraz bu anlamda dikkatli olman gerekebilir. Kendine gerektiğinden daha fazla iş yükü verdiğini görmelisin. Haftanın ilk günlerini yaşam alanını temizlemek ve düzenlemek adına değerlendirebilirsin. Özellikle bekar koç burçları bu hafta yeni tanışacakları kişilerin heyecanını yaşayabilir. Ayrıca eğitim, seyahat konularında önemli gelişme ve fırsatlarla karşılaşabilirsin. Özellikle emlak alım ve satım işlerinde çalışanlar için önemli bir döngü. Güneş bir süreliğine para evinde ve güven konularında istikrarlı olmanı bekletecek. Daha hırslı ve maddi konularda riski azaltarak ilerlemek isteyeceksin. Ek işler ve yeni görevler zamanı. Kendini şaşırtmaya hazır mısın? Nisan ayının gündemini belirlemeye çalışırken Güneş elbette etkisiyle yoğunlaşacak. Kabul et, insanlara güvenmen zaman alıyor. Tanıştığın her insana temkinli ve mesafeli yaklaşmanın da sebebi bu. Tüm önyargıları kırıp kendini olayların akışına bırakmaktan başka çok fazla seçeneğin olduğunu göreceksin. Bugünlerde grup faaliyetlerinde bulunmak, sosyal açıdan seni besleyen eğitimlere dahil olmak rövanşta olacak. Jüpiter-Uranüs kavuşumu para evinde etkili olurken finansal konularda beklenmeyen olabilir, para konularında açılım yaşayabilirsin, destek görebilirsin, imkansız olanı oldurabilirsin, elinden bir miktar gidebilir, bir miktarı da hemen geri gelebilir. Güven, sosyal ilişkiler, kariyer, atamalar ve mesleki gelişmeler konusunda hızlı bir süreç diyebilirim. Bugünlerde kendine yeni hobiler edinebilirsin. Bugünler böyle, çaresizliklerin çareleriyle birlikte karma karışık bir düğümü dönüştüreceğini Boğa burcunda bu hafta yaşananlarla görebileceksin. Yine gözden çıkaracağın insanlar olabilir. Haftaya Toprak burcundaki etkilerle başlıyoruz. İlişkiler, anlaşmalar, sözler, ikili diyaloglar, ayrılıklar, bitişler, başlangıçları, bireysel yaşamını, hayat felsefeni, arzularını temsil edecek. Geçmiş dönemlerde havada kalmış konular yeniden gündeme gelebilir. Bazı detaylar açığa çıkarken elinde olmadan tepkisel davranman da mümkün. İş yerinde, sosyal yaşamında denge, hak alma, verme gibi konularında ise yeni gelişmeler söz konusu.
Güneş bir ay boyunca burcunda olacak. Kişisel gelişmeleri, bireysel konuları, sağlıkla ilgili konuları, amaç edindiklerini, finansal kazançlarını, yaşamdan alacağın mutluluğu ifade edecek. Bir şeyleri bitirirken bir şeylere başlayacaksın. Aile ve kendi sağlığına ve küçük operasyonlara karşı da dikkatli olman gereken bir hafta olduğunu özellikle belirtebilirim. Bazı gizlenen gerçeklerin açığa çıkması araştırmacı ruhunu iyice tetikleyebilir. Mesleki becerilerin, iletişim yetilerin, yeteneklerin, yeniden var edeceklerin ortada. Gezegenler sorumlu olduğun alanlardan sınıyor. Nisan ayının geri kalanını belirleyen bir gündemin var. Güneş bir ay boyunca eğitim, çalışma alanların, sosyal yaşamın konusunda şekilci olmanı sağlayacak. Daha üretken ve geliştirici ortamlara ihtiyaç duyacaksın. Spordan beslenmeye, sağlıktan kaliteli yaşama kadar özenli olacağın bir dönemdesin. Gayrimenkul konularında tıkanan, ilerlemeyen meseleleri bir çırpıda halledecek etki ise Jüpiter-Uranüs ikilisi olacak. Bu iki gezegen ağır giden konularda zıplamalara, ataklara, hareketliliğe vesile olacak. Sağlığa dikkat, yorucu günler olabilir ama kariyer açısından önemli ivmeler yakalayabilirsin. Kendini özgür hissetmek isteyeceksin. Para alanlarında, eğitimde, sosyal yaşamda, stilin, yaşamı tarasımın, heyecan duyacağın olaylar gündeminde olacak. Kendini yenilemek de bu gündemin odağında olacak. Haftanın tavsiyeleri, acemi olduğun konularda destek alabilirsin. Öğrenmek, eğitim almak gibi konularda bu haftadan itibaren güzel akışlar var. Gizli düşmanlıklarına karşı temkinli olmanı öneririm. Gereksiz sözleri ciddiye almamalısın. İkizler Burcu'nda bu hafta, geçmişten beri hayatını meşgul eden olaylarda yeni gelişmeler, düşüncelerini karıştırmaya çalışanlarla hesabın olacak. Her zaman ekstra planın vardır. Etrafında insanların çok net ve keskin konuşmalar yaptığına tanıklık edebilirsin. Hizmet, çalışma, bankalar, destekçiler, iş temposu, sağlık konularını gündemine çekecek. Bugünlerde kısıtlanmalara hiç gelemediğini bir türlü öğrenemeyen insanlar var. Özellikle sevgilin ya da eşin tarafından sürekli yönlendirilmekten ya da onun kararlarına göre hareket etmekten sıkıldıysan, bu dönemde çok radikal kararlar alabilirsin. Ortaklı çalışan ikizler burçlarının bireysel girişimleri gündeme gelebilir. Eşinin ya da sevgilinin ailesine dair fikirlerin netleşiyor. Güneş Toprak burcundayken gizlilik, gizem, birikim, yaratıcılık, tutum, hastalık, şifalanma gibi alanları yönetecek. İyi yakın akrabalarınla ve komşularınla aranda geçmişe dair bazı meselelerin yeniden gündeme gelebilir. Özenli olmanı tavsiye ederim, haftanın geri kalanını Toprak burcundaki kavuşum belirleyecek gibi. Sebebi ise etkisinin yoğun olmasına bağlayabiliriz.
Duble etkili Toprak burcunun sabiti bu evrede gizemli konuları, araştırmalarını, borçlarını, para konularını, çözmek istediklerini, öğrenmeye açık olduklarını formüle edecek. on iki. Evde etkili olan bu kavuşum güneşin etkisiyle de çift dikiş yaptırtıyor. Çift kontrol, çift güven, çift emniyet, çift telefon, çift sözleşme gibi her şeyi iki kere ya da yedekleme ihtiyacı duyabilirsin. Miras, tazminat, nafaka, duygular, sırlar, düşmanlıklar, haklar gibi geniş bir alana yayılan konuları yakalaman mümkün olacak. Hafta sonuna kadar telefonuna ve maillerine yönelik daha titiz ve sahiplenici bir tavır sergilemeni öneririm. Sonuça ulaşmak istediğin sağlık, kariyer ve ilişkiler konusunda daha netlik kazanacağın bir dönemdesin. Şansa denk gelen tesadüfler çözüm bekleyen konularına nefes olabilir. Sezgilerin, spiritüel merakın, ilgi alanlarını yönetebilmek bu evrede seni besleyebilecek. Haftanın tavsiyeleri, kapasite değerlendirmek, yarım kalan işleri düzene sokmak, evde ya da işte bir nevi temizlik başlatmak bu haftanın en hayırlı vesilesi olur senin için. Yengeç burcunda bu hafta, altından çıkamayacağın ilişkilere ve sorumluluklara gizlice güle güle diyebilirsin, sana ve kararlarına müdahale etmesin. Sabit burçta ağırlığı olan bir haftadayız. Güneş öncelikle burç değiştiriyor. Bu durum ortak çalışmalar, kazanç, arkadaşlar, yatırım, birikim gibi konularını mercek altına alacak. Arkadaşlarından kaynaklı konuların arasında iş düzeni ve beklentileri yer alabilir. Toplu hareket etmeler, birlikte tavır almalar, grup çalışmaları, kalabalıkları yönetme ve içinde bulunma durumları gündeminde olacak. Birlikte hareket ettiğin insanların senden farklı bir tutum aldığını öğrenebilirsin. Güneş bir ay boyunca arkadaş çevren, etrafına yapacağın destekler, yardımlar, koşturmaları ifade edecek. Kariyer ve eğitim konusundaki fırsatlar yeniden gündeminde. Uzun soluklu bir başarı için ellerini sıvayabilirsin. Yaşamına ileriye dönük yön veriyorsun. Jüpiter-Uranüs kavuşumu çok etkin gündemlerini oluşturacak. Sürekli mücadele etmene neden olayları geliştiriyor. İlerisi için akılcı düşünmek sana ve düşüncelerine iyi gelecek. Geleceğini etkileyen kararlar alırken huzur ve güveni esas alacaksın. Dostların dahil kimlerin senin için iyi niyetli düşündüğünü görüyorsun. Arkadaşlar arasındaki konularda ani fikir değişimleri, belki küslükler, ayrıca tam tersi barışmalar, görüşmeler meydana gelebilir. Dost olarak gördüğün kişilerle yakınlaşma olabilir. İtiraf duyabilirsin, bir teklif alabilirsin, kalabalıklar arasında tartışmalara mahal vermek istemezken zor durumda da kalabilirsin, dikkat. Bugünlerde sana destek olacak aile gibi gördüklerin yanlış bir karar vermene engel olabilirler. Haftanın tavsiyeleri, üst üste verilen görevler, biriken sorumluluklar canını bir hayli sıkabilir. Üstlerinle, patronunla ya da eşinle yaşayabileceğin tartışmalar genelde kalabalık iş birikintileriyle ilgili olabilir.
Aslan burcunda bu hafta ailen ve yuvan, maddi imkanların, kariyer için elinden geleni yapmak isteyebilirsin. İşlerin yoğun olduğu bir hafta. Haftanın ilk günü Toprak burcunda oluşacak etkiler var. Bu durum sana para ve kariyer açısından fırsatlar oluşturacak, ancak yoğun bir iş temposu anlamına gelebilir. Geçen hafta iptal edilen bazı işlerin için hazırlıklara başlayabilirsin. Ani bir toplantı ya da organizasyon için beklentiler artabilir. Bu süreçte bazı dengelerin değiştiğine tanık olabilirsin. İletişim açısından yoğun bir akışın içinde olabilirsin. Kariyer, mevki, statü, olgun kişiler, patron, aile büyükleri, saygın ortamlar, iş arkadaşların arasında duyacakların, söylentiler, iş görüşmeleri, belirsiz gibi görünen konular aydınlanmaya başlayacak. Çevrende duyduğun bazı şeyler seni şaşırtıyor. Yıllar önce yaşadığın benzer şeylerin başkaları tarafından yaşandığını görüyorsun. Kaygılarını uzaklaştırmayı becerebilirsin. Jüpiter-Uranüs kavuşumu beklenmedik kişileri önüne getirirken hayatta tesadüf yok dedirtecek. Saygınlık isteyeceksin, itibarını ilgilendiren bir konuda şanslı etkiler yaşayabilirsin. Aileden ya da saygın insanlardan destek görebilirsin. Beklenmedik bir teklif alabilirsin. Kurumsal alanda çalışmaya başlayabilirsin. Çocuklar konusunda ciddi kararlar aldığın bir dönemdesin. Aile içinde ortak yatırımlı konularda güç kazanabileceğini işaret ediyor. Bu vesileyle aile içinde ya da ortakların varsa onların yanında kendini bir kat daha değerli ve önemli hissedebileceksin. Tahmin etmediğin iş teklifleri ve ortaklıklar dile gelecek bugünlerde. Haftanın tavsiyeleri, varsa uzun zamandır satışı için beklediğin bir ortak mülk ya da buna benzer gelir getirecek proje, lehine gelişecek haberler alıyorsun. Başak Burcu'nda bu hafta özel hayatında samimiyet arayışın devam edecek. Yeni girişimler için kapılar açılıyor. Güneşin yönü ve Toprak Burcu'ndaki kavuşumla etkili bir hafta olacak. Sabit burçların ağırlığını taşıyan hafta Güneş ile şekilleniyor. Bugünlerde benimsediğin yapıcı, toparlayıcı, konuşkan, düzenleyen halini yöneteceksin. Aile ortamlarında başrol oynayacaksın. Sevdiğin insanlara karşı inanılmaz açık, samimi bir hafta geçirebilirsin. Hatta eğer hedeflediğin ve uzun zamandır almaya cesaret edemediğin bir para varsa, bu hafta hızla ve cesur bir hamle yapabilirsin. İşinde titiz olacaksın, unuttuğun bazı detayları bu hafta anımsamak yoğunluğunu ifade edecek. Uzun zamandır satılmasını veya çözülmesini beklediğin konularda hızlı çözümler gerçekleşebilir. Ancak yurt dışı bağlantılı konularda farklı kültürlerle, hukuksal konularla ilgili konuları hatırlatacak. Uzaklar, uzakta kalan işler, çalışma şartların, ortak yapmak istediğin işler ve bulunduğun ortamı ilgilen meseleleri halletmen gerekecek.
Kendini sağlama alabilirsin. Nisan ayının ilk günleri senin için durağan geçmiş olsa da şimdi kazançlı geçecek. Sık sık görüştüğün insanlardan farklı hareket edeceksin. Bağının güçlü olduğu kişilerden haberler alacaksın. Öğrenimi devam edenler için bu günlere özen göstereceğin bir dönemdesin. Ciddi kararların haftasında olmadığını belirtmek isterim. Bu sürede kendini düşünmek ön planda olacak. Ailene ve yakınlarına karşı daha olumlusun. Jüpiter-Uranüs kavuşumu Toprak burcunun sabitinde yer alırken ani bir kararla değişime uyumlu olacaksın. Mal satmak, evle ilgili tadilatlar, tapu, yetki, farklı şehre taşınma, yazlık plana geçme fikrinin yoğun yaşandığı günleri temsil edecek. Hukuksal bir konuya dahil olabilirsin ya da hukuksal konun sonlanabilir. Ortaklıklarda hukuksal alanlara çekilmen gerekebilir. Haftanın tavsiyeleri. Sıra dışı hayatlar ile karşılaşabilirsin. Bu sıralar aklına başka bir ülkede yaşamak fikri oluşabilir. Eğer var olan koşullardan huzursuzsan, eline geçen fırsatı enine boyuna düşünmek isteyebilirsin. Terazi burcunda bu hafta yakın geçmişi sile sile başlamak isteyeceğini ifade edecek. Israrcı ve inatçı tavrın ile dikkat çekiyorsun. Senin günlerin başlıyor. Maddi ve manevi duyguların yoğunluğu ile anlaşmazlıklar başarıya dönüşecek. Ani öfkelenmelerin yerine tatlı bir dinleyici var artık. Uzun süredir karamsar baktığın ilişkin için bir umut ışığı oluşabilir. Haftaya sabit etki yoğunluğu görünecek. Toprak burcunun sabitine geçen güneş etkisini erkenden gösterecek. Senin için inançları, eğitimi, bilimi, borçları, fonları, miras anlaşmalarını, yolculukları, adaleti temsil edecek. Aile ilişkilerinde ve sosyal statünde karşılıklı yapıcı etkiler söz konusu. Maddi ve manevi olarak destek gördüğün bu günlerde duygularının yanılmadığını fark edeceksin. Güneş bir ay boyunca hedeflerine yönelirken akılcı kararları ve elindeki imkanları değerlendirmeye alacağını ifade edecek. Karamsarlıkları unut. Hislerini takip edebilirsin. Jüpiter-Uranüs kavuşumu Toprak burcunda meydana gelecek. Bu etkileşim sayesinde sevilmeyi ve ilgi görme, güvenme gibi hassas konularını toparlayabilirsin. Kendini mutlu ve huzurlu hissetmeye ihtiyacın var. İş ortaklıkları, finansal destekler, mirasla ilgili gelişmeler nefes almanı sağlayacak. Burslar, destekler, sponsorlar, fonlar gibi alanlardan faydalananlar için de iyi bir dönem. Korkularının üzerine gitmek de bu dönem seni farklı yöntemlere başvurmanı sağlayacak. Aileden ciddi anlamda iyi destekler alacağın bir dönem. Sigorta işin de beklemediğin bir dönemde erkenden çözüme kavuşabilir. Geçmişi bu kadar sık düşünmenin nedeni ise Merkür'ün geri hareketinin devam etmesinden kaynaklanıyor.
Bu yüzden gönlünü yeni ilişkilere açmaya hazırsın. Haftanın tavsiyeleri, emek emek işlediğin konularda biraz daha gizemli davranabilirsin. Dayanıklık, son dakika yaşanan iptaller, aksilikler, çözümsüzlükler haftanın ilk günlerini şekillendiriyor ama moralini bozmamalısın. Akrep burcunda bu hafta, bildiğini okuyan insanlarla uğraşmak senin için çok zor olmayacak. Haftaya tutarlı başlıyorsun. Bugünlerde bir haftadır halledemediğin konuları zor da olsa çözümlemek adına fırsat yakalayabilirsin. Güneş karşıt burcunda ve bu sayede iş ve sosyal becerilerini devreye sokabileceksin. Ancak geçmişten gelen konular bazı noktalarda çözüm bekleyebilir. Yüz yüze görüşmelerin bugünlerde sıklaşabilir. Bir de bugünlerde söylediklerini ölçüp, tartıp, iyice düşünmeden dile getirmeyeceksin. Hafta ortasına yaklaşırken açık sözlü tarafını iyice ön plana çıkarıyorsun. İş ve sosyal yaşamda öne çıktığın bu günlerde çevrendeki insanlar fikirlerine önem verecekler. Güven oluştururken kapasiteni açığa çıkaran sorumluluklara elini uzatacaksın. Güneş bir ay boyunca karşıt burcundayken ilişkiler, anlaşmalar, işbirlikleri, ikili konular, her türlü düzenin öne çıkacak. Maddi ve manevi açıdan düzenlemen gerekenlere odaklanacaksın. Hak ettiğin değere kavuşuyorsun. Jüpiter-Uranüs kavuşumu karşıt burcunda meydana gelirken, toplumdaki yerin, görüntün, statün, tavrın, düşüncelerin, aile ilişkilerin, eşin ya da sevgilin, ortaklıkların, işbirliklerin önem arz edecek. Seninle ilgilenen firmalardan kişilere kadar dikkat çekici bir dönemde olduğunu fark edebilirsin. Bu haftayla birlikte özellikle dile getirmekten kaçındığın konularda önün açılabilir. Ani iş değişikliği, ilişkilerde ani gelişmeler, karar verilmeyen konularda ilerlemeler, çözülmeyen ortaklıklarda çözülmeler, başlangıçlar yanı sıra tamamlanmalar oluşabilir. İlişkilerde de bir anda oluşabilecek ve ileriki günleri etkileyecek tutumlar ve tavırlar oluşabilir. Bir ilişki tüm heyecanıyla bir anda başlayabilir. Aniden bir evlenme teklifi alanlardan olabilirsin. Haftanın tavsiyeleri, sabit, toparlayıcı ve iyileştirici özelliğin hayatının her alanın etkili olacak. Gezegenler burcunda sabit kavuşumda bu hafta. Radikal çıkışların popüler oluşunu tetikliyor, eskilerin bir anda geri dönmesi boşuna değil. Yay burcunda bu hafta, fikirlerinden, sorumluluk duygundan ve detaycı tarafından kimle karşılaşırsan karşılaş, hiç vazgeçmeyeceğini ifade edecek. Emeklerinin karşılığını alacağın günler geliyor. Özellikle haftanın birkaç günü geçmişe dair keyifli, arada kafa karıştıran ve beklemediğin haberler alacağını işaret ediyor gökyüzü. İçindeki karanlık gölgelerin yankılarından uzak kalacağın günler başlıyor. İşte, okulda, evde sorumlulukları paylaştırmaktan keyif alacaksın. İlişkinde veya evliliğinde iletişim sorunlarına büyük bir düzenleme yapacaksın. Bu hafta içi karşılaştığın gelişmelerin senin için büyük anlamı olabilir. Fırsatları değerlendirmek, iş kapasiten, yeteneklerin üzerinden para kazanman olasılığını ifade edecek.
Yerinde saymak sana yakışmıyor, bu yüzden birilerine yardım etmek, onların işlerini kolaylaştırmak, tertiplemek ve çalışma arkadaşlarından okul arkadaşlarına kadar insanlara planlar sunmak, güneşin etkisini ifade edecek. on dokuz Nisan etkisiyle iş, meslek, hizmetler, çalışanlar, emeklerin, birikimlerin, devlet dairelerinde halletmen gerekenleri temsil edecek. Her uyarı olumsuz değildir. Mümkünde seyahat biletlerini ve diğer evraklarını kontrol et. Yolculuk saatini kontrol et. Bavuluna ihtiyacın olan her şeyi koyduğundan emin ol. Bugünlerde iş ya da belli nedenden dolayı yolculuk yapacaklar için her şey eksiksiz olmalı. Jüpiter-Uranüs ikilisi beklenmedik gelişmeleri, aniden oluşabilecek iletişim biçimlerini, iş görüşmelerini, eğitimle ilgili konuları, sağlık meselelerini, düzeninle ilgili detayları gündemine almanı sağlayacak. Hiç aklında olmayanları getirebilir. İş, meslek, kariyer planı, eğitim, ek sorumluluklar, destek verdiğin kişiler, huzur evleri, bakım evleri, hastane ortamları, evcil hayvanlar gibi konularda gelişmeleri ifade edecek. İş arkadaşların değişebilir, sana sıkıntı verenler bir kenara çekilebilir. Yeni ve beklenmedik görevler, tayinler, bölüm içi değişimler hafta sonunu da etkileyebilir. Haftanın tavsiyeleri, merak etme, maddi sorunlarını çözdükçe endişelerin de azalacak. Nisan ayı bitmeden muhakkak bugünlerde kafanı kurcalayan sorunları çözmüş olacaksın. Sabit burçların hareketli olduğu bugünlerde Oğlak Burcu'nda bu hafta. Bir yandan yeni olana uyum sağlamak, bir yandan geçmişi toparlamadan ileriye adım atmamak önemli olacak. Aradığın güveni bulabilecek misin? Haftanın büyük bir bölümünde etkin gezegenler sabit elemente olacak. Birlik, beraberlik, gruplar, büyük aileler, resmi topluluklar, dernekler, faaliyet alanları gibi konuları senin adına temsil edecek. Çalışkanlığın gözlerden kaçmayacak, geleceğin adına çok manidar günlerden geçiyorsun. İpler senin elinde ve sana yardım gibi gelen fırsatlara da hayır demiyorsun. Hafta içinde adeta bir arı gibi çalışabilir, tüm işlerini hızlı hızlı halledebilirsin. Evli ya da uzun soluklu ilişkisi olan Oğlak burçları iş stresini karşı tarafa yansıtabilir. Bu konuda biraz daha kontrollü davranmakta fayda var. Okul, eğitim, kalabalıklar, kulüpler, dernekler, vakıflar adına emek verdiğin bu konular öne çıkabilir. Aklıselim tavırların öne çıkıyor. İnsanlara güvenmek bu dönemde senin için kolay olmayabilir. Gökyüzünün mücadelesi düşüncelerini aydınlatıyor. Bu dönemde evli olan Oğlak burçları yeni bir bütçe planlamasına gidebilir. Geçmişe yönelik bazı maddi paylaşımlar üzerinden de belli sorunlar yaşayabilirsin. Güneş bir ay boyunca sabit etkideyken çocuklar, kariyer, yaşam biçimin, keyif aldığın alanlar, topluluklar, lüksle ilgili meseleler, sanatsal konular, her şey yolunda dediklerinle ilgili bile kontrolcü olmanı sağlayabilir.
Bazı gezegenler birbirine kafa tutarken istikrarını sınayabilir ve yeterli bulmazsa ortalıktan bir fırtına gibi geçebilir. İstikrarına diyecek yok elbette. Fakat gözünü karartıp bir türlü sana güven vermeyen insanları Jüpiter-Uranüs sallayacak gibi. İşine, eşine ve varsa çocuklarına, arkadaşlarına sahip çıkıyorsun. Özellikle yazışmalar konusunda temkinli olmalısın. Özel bilgilerini iş ya da okul bilgisayarında kalmamanı tavsiye ederim. Haftanın tavsiyeleri sana bir ipucu. Bu dönemde alınan kararlar sonradan pişman olmana sebep olabilir. Senin için özel olacak hiçbir konuda harekete geçmek için acele etme. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Kova burcunda bu hafta ikili ilişkilerini, ortaklıklarını, evlilikleri, evini, maddi durumunu çok yakından ilgilendiren gelişmelere sahip. Sanki üzerinden bir yük kalkıyor, gökyüzü maddi manevi sıkıntılardan bolluk ve başarıya çıkacağınız bir haftayı müjdeliyor. Ama içinde mücadele ve arayışlar olacak. Pazartesi gününden itibaren eteğinde ne varsa sana son kez gösteriyor. Borçhanene yazılan konularda titizlik yapman gerekecek. Bu esnada iş ve özel hayatında kazandığın avantajları gözlemlemek isteyeceksin. Kardeşlerinle aranda olan sürtüşmeler, uyumsuzluklar bir sonuca bağlanabilir. Güneş bir ay boyunca ev, ev meseleleri, masraflar, getiriler, evden çalışmaları, ev ve aileyle ilgili yapmak istediklerini ifade edecek. Ev alanlar, evlilik kararı verenler, baba ya da anne ailesindeki gelişmeler şekillenecek. Nereye gitsen ilgi toplayan sensin Güneş. Aile ve ilişkiler için oldukça önemli bir evredesin dedirtiyor. Sadece aşk ve evlilik konusunda değil, ortaklıklar ve paylaşımlar için de bu söylediklerim geçerli. Arkadaşların seninle aşık atamayacaklarını düşünmeye başlıyorlar. Bu hafta her konuda muhakkak kendine hedefler koymalısın. Ev mi almak istiyorsun, hemen girişimlerde bulun ama abartıya kaçmamanı rica edeceğim. Bir aşk için gözlerin mi karardı? Hemen harekete geç. Her şey sana doğru akacak. Eğer yeni bir iş arayışında isen ilgi duyduğun başvuruları yap çünkü çok hızlı geri dönüşler mümkün olabilir. Hayatının en önemli seçimleri geleneksel anlamıyla yeni başlangıçları temsil ediyor olacak. Hayatındaki uzun soluklu ilişkileri, insanları geçmişi göz önünde bulundurarak sorgularken, bu sorgulamaların sonucunda çok radikal kararlar da alabilirsin. Ailedeki ya da çevrendeki hemcinslerin ile de belli konuşmalar yapabilirsin. Haftanın tavsiyeleri, ezber bozacak olaylar gelişebilir ama sağduyunu burada kesinlikle devreye sokman gerekir. Dostların bu dönem büyük jestler bekleme. Kendini farklı hobilere yöneltmelisin.
Balık burcunda bu hafta zorlanıyor olabilirsin ama emin ol şu an ne yapıyorsan geleceğin için yapıyorsun dedirtecek. Gökyüzündeki temiz kadrolar sana yardımcı. Haftaya sabit burçların etkisiyle başlıyoruz. Bu döngüyü eski fırsatların karşına çıkması olarak görebilirsin. Beklentilerin yoğun olduğu bu dönemde aceleci tavrın insanlara garip gelebilir. Güneş bir ay boyunca çevre etkileri, yakın ilişkileri, kardeşler, komşular, kuzenler, iletişim araçlarını ifade edecek. Bu süreçte çevren, kardeşler, arkadaşlar, iş arkadaşların, kuzenler, akrabalar arasında yaşananları öne çıkartacak. Sana güven vermeyen insanlar bu hafta yardımsever tavırlarıyla bir hayli şaşırtabilir. Bu transitin etkisiyle maneviyatını daha çok ön plana çıkarıyorsun. Benim de bir hayatım var deyip kırmızı çizgi çekmeye hazırsın. Yakınlarının dertlerini dinlerken bazı kişilerin senden yana beklentileri yüksek olabilir. Bugünlerde sıcak ilişkiler ve yakın temasların artacak. Kendin için bir şeyler yapma zamanı, Nisan ayının bu haftasında insan ilişkilerinde dikkatli olman gerekebilir. İletişim anlamında yoğun bir süreci takip edeceksin. Bu yüzden yeni sorumluluklar üstlenmektense bu süreçte elindeki işlere odaklanmakta fayda var. Eğer kendi işinin patronu isen çalışanlarından beklentin artabilir. Ailenin büyüğü isen kardeşlerine dair söyleyeceklerin olacak. Ayrıca iletişimde özellikle telefonuna ve mail yazışmalarına dikkat etmen gerekebilir. Yazışmalar karışabilir, mesajlar havada uçabilir, sözler iddialı olabilir. Jüpiter-Uranüs kavuşumu kişisel düzeninde, finansal alanlarda ani ve fevri sözleri, tepkileri, iletişim noktalarını, irtibat kuracağın kişileri ifade edecek. Geri dönüşler, kısa yolculuklar, araba gibi araçlar konusunda hızlıca sonuçlar oluşabilir. Ailen ya da eşinin ailesi, arkadaşlar arasında ani kararlar ve sürpriz gelişmeler rutinini değiştirtebilir. Haftanın tavsiyeleri: sabit burçta meydana gelen etkiler, yakın ilişkilerde para konusunu gündeme getirebilir. Savunduğun bazı konuların hala geçerliliklerini koruduğu fark edeceksin.